Canım, seni görmek istiyorum. O kadar zamandır beraberiz, hiç karşı karşıya gelmedik.
Canım, ben sandığın kadar yakışıklı
Yakış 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 yakış
biri değilim. Korkuyorum beni görürsün beğenmezsin diye.
Canım, ben dış güzelliğine önem vermiyorum. Senin kalbin güzel. Yarın bir konum at da geleyim, tamam mı?
Tamam canım, olur olur tamam.
Kesin bu beyaz olan Erşan.
Vurulmuş gibiyim ay ay.
Erşan ben değilim. Bu.
Ne oluyor lan? He?
Erşan sen misin? Senin gibi basit bir midyeciyle bir çoballa ne işim olur benim ya?
Al şunu kardeşim. Şunu da al. Eyvallah patron. Teşekkür ederim. Oysa ki denemiştim seni. Her şeyden çok sevmiştim seni be.
Yanıyor yanıyor heyecan bağrım yanıyor.
Piyanist bana bırak.